Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir çiçek yapacağız. Bunun için şöyle iki renk ipe bir de 3 numara bir tığa ihtiyacım olacak. Hadi şimdi birlikte bu güzel çiçeğin yapımına başlayalım. Bu çiçeği her yerde kullanabileceksiniz. Süslemelerinizde patik, hırka vesaire gibi yerlerde kullanabilirsiniz. Şöyle açık renk ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. İlk zincir çektiğim yere geldim. Sık iğne ile bunu buraya bağladım. 1, 2, 2 zincir çektim. Tepeye bir aldım. Hemen bunun olduğu yere şöyle bir sahte sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Yuvama girdim. Sahte sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Yuvama girdim. Sahte sık iğne. Bir zincir. Sahte sık iğne, bir zincir. Toplamda 10 adet yuvam olacak. Aralara hep bir zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bir zincirim var tekrar. Tam tepeye batıyorum. Toplamda 10 tane yuvam var. Bir zincir çektim. Bunu artık kestik. Şöyle bir yuvarlak elde etmiş oldum. Devam ediyorum. Şöyle hemen herhangi bir yuvaya giriyorum. İpimi de kaybedeceğim burada. Şöyle uzattım ipimi. Bunları da alttan şöyle yok edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yaptıktan sonra, ip çıkardıktan sonra şöyle çıkarıyorum. Daha sonra bunu çıkarıp sıkılıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yandaki yuvaya geçiyorum. Şöyle bir zincir çektim tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yandaki yuvaya geçiyorum. Bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle ikisini geriye bırakıp daha sonra çekip araya 3 zincir çekiyorum. Yan tarafa geçip sık iğne ile bağlayıp bir zincir çekiyorum. Bu işlemi 10 tane oluncaya kadar devam ediyorum. 10 tane tamam oluncaya kadar devam edelim. Sonuncuyu da yine birlikte yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle. Bakın çok güzel oluyor arkadaşlar. Benim beğendiğim güzel bir çiçek modeli. Çok da kolay oluyor yapımı. Şöyle göstereceğim. Çok hoş, çok güzel bir model oluyor bu. Şu tek seferde tığımızdan çıkarıyoruz. Sonra şu ikiyi çıkarıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim tekrar. İlk başladığım yere geldim ve kaydırmayla artık bunu buraya bağladım.
Hemen ipimi saklayayım şuraya. Bakın şöyle puf puf. Şöyle ortasına inci de koyabilirsiniz. Dilerseniz sade de yapabilirsiniz. Ben şöyle başka bir rengini de yapmıştım. Beğenerek ördüm. Ben çok beğendim. Kalıp gibi duruyor bir de. Hoş duruyor. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kurabiye gibi tıpkı. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.